Bugün Afrika'nın en ilginç ve çılgın güzellik standartlarını keşfedeceğiz. Afrika, kültürel çeşitliliğiyle tanınan bir kıta ve bu çeşitlilik güzellik anlayışlarına da yansıyor. Farklı etnik gruplar, kadınların ve erkeklerin güzelliklerini nasıl tanımladıklarına dair çok farklı geleneklere sahip. Bazen bu standartlar bizim alışık olduğumuz güzellik anlayışlarından çok daha farklı ve bazen de şaşırtıcı olabiliyor. Gelin Afrika'nın derin kültürel mirasındaki güzellik ritüellerine ve geleneklerine göz atalım. Bir Mursi kabilesi, çömlek tabakaları ve yüz modifikasyonu. İlk olarak Mursi kabilesine gidiyoruz. Bu kabile Etiyopya'nın güneyinde Omo Vadisi'nde yaşıyor. Mursi kadınları yüzlerine büyük çömlek tabakaları takarak güzellik anlayışlarını ifade ederler. Bu tabakalar zamanla daha büyük hale getirilir. Bu uygulama bir kadının toplumsal statüsünü ve yaşını gösterir. Ne kadar büyük bir tabaka kullanılırsa kadın o kadar prestijli kabul edilir. Yani Mursi kadınları için bu modifikasyonlar aynı zamanda bir güç ve kimlik ifadesidir. Buradan da anlayacağınız üzere bu çılgın güzellik standardı sadece estetik bir tercih değil, aynı zamanda güçlü bir kültürel semboldür. Yüzdeki bu değişiklik bir kadının kabilesi ve ailesiyle olan bağlantısını da simgeler. Ancak batıdaki güzellik standartlarıyla karşılaştırıldığında bu gelenek oldukça farklı bir anlayışa sahiptir. Peki siz Mursi kabilesinde yaşasaydınız yüzünüze çömlek takar mıydınız? iki. Himba kabilesi, doğal güzellik ve cilt bakımı. Şimdi Himba kabilesine geçiyoruz. Namibya'da yaşayan Himba kadınları, güzellik anlayışlarını doğayla iç içe bir şekilde ifade ederler. Ciltlerini kızıl toprak ve hayvansal yağ karışımına batırarak otjize adı verilen bir güzellik ritüeli uygularlar. Otjize karışımı onların güzellik algılarında önemli bir yer tutar ve onları diğer topluluklardan ayıran bir kimliktir. Bu işlem ciltlerini güneşin zararlı etkilerinden korur ve aynı zamanda Himba kültüründe bir estetik simge olarak kabul edilir. Bu geleneksel uygulama Himba kadınlarının doğaya olan bağlılıklarını ve toplumda nasıl bir yer edindiklerini gösterir. Burada önemli olan yalnızca dış güzellik değil, aynı zamanda geleneksel yaşam tarzını ve doğaya saygıyı yansıtmaktır. üç. Beden imajı ve kadınların toplumsal rolü. Afrika'da güzellik, bedenin şekliyle de yakından ilişkilidir. Bazı topluluklar, kilolu olmayı bir güzellik işareti olarak kabul ederler. Maasai kabilesinde erkekler, güç ve zenginlik sembolü olarak genişlemiş kasları ve büyük boyutları olan kadınları tercih ederler. Bu, tarihsel olarak bir hayatta kalma stratejisinin ve tarıma dayalı bir yaşam biçiminin sonucu olarak gelişmiştir.
Bir diğer dikkat çekici gelenek de Bodi kabilesinden geliyor. Bu kabile, Etiyopya'nın güneyindeki Omo Vadisi'nde yaşayan bir başka ilginç gruptur. Bodi kadınları, güzelliklerini vücutlarını şişirerek ifade ederler. Kadınlar daha kilolu olmak için belirli diyetler uygular ve kilolarını artırmaya çalışırlar. Bu, onların estetik anlayışlarında önemli bir rol oynar. Bodi kadınlarının fiziksel görünümleri genellikle statü ve güçle ilişkilendirilir. Ne kadar büyük ve sağlıklı bir beden yapısına sahiplerse o kadar prestijlidirler. Ancak bedenin incelik veya hacmiyle ilgili çeşitli standartlar da mevcuttur. Tutsi gibi bazı gruplarda ise daha ince yapılı olmak güzellik ve zarafetle ilişkilendirilir. Fulani kadınları ise yüzlerine iğnelerle işaretler yapar. Bu işaretler hem estetik hem de toplumsal bir anlam taşır. Yine Ndebele kabilesi, kadınların renkli ve desenli duvar resimleriyle süslü evlerinde yaşadığı yerlerdir. Bu renkler ve desenler kişinin toplumsal rolünü ve güzellik anlayışını yansıtır. dört. Saç modası. Afrika'da kimlik ve statü. Afrika'daki güzellik anlayışları sadece cilt ve bedenle sınırlı değildir. Saç, Afrika kültürlerinde kimlik, yaş, evlilik durumu ve hatta etnik kökenle ilişkilidir. Zulu, Yoruba ve Xhosa gibi topluluklarda saç, toplumsal statü ve kişiliği gösteren önemli bir semboldür. Örneğin Zulu kadınları geleneksel olarak saçlarını çok kısa tutarlar veya bazen tamamen tıraş olurlar. Bu, özellikle evlilik dışı ilişkilerden kaçınmayı ve saf kalmayı simgeler. Diğer yandan Yoruba kadınları ise çok farklı saç stillerine sahiptirler. Afro ve dreadlock gibi doğal saç stilleri ise Afrika'daki birçok kültürde hem geleneksel hem de modern bir ifade biçimidir. beş. Güzellik ve cilt tonu. Koyu tenin değerini anlamak. Afrika'nın güzellik standartları cilt tonuyla da bağlantılıdır. Birçok Afrikalı topluluk koyu ten rengini bir güç ve güzellik sembolü olarak kabul eder. Ancak Afrika'nın geleneksel güzellik anlayışları batılı etkilerle zaman içinde değişime uğramıştır. Batılı güzellik anlayışları ve medya bazı Afrika toplumlarında daha açık tenli olmayı prestijli hale getirmiştir. Bu nedenle bazı insanlar cilt beyazlatma işlemleri gibi modern uygulamalara başvurabiliyor. Ancak son yıllarda cilt beyazlatma uygulamalarına karşı bir bilinçlenme hareketi başlamıştır. Bu hareket, Afrikalıların koyu ten renklerini kutlamalarını ve kendi doğal güzelliklerini benimsemelerini teşvik etmektedir. Koyu tenin güzellik ve zarafetle ilişkilendirilmesi, Afrika'daki geleneksel güzellik anlayışlarının modern zamanlara taşınmasının bir göstergesidir. altı. Moda ve geleneksel elbiseler. Güzelliğin renkli ifadesi.
Afrika'da güzellik sadece cilt ve saçla değil, aynı zamanda giyimle de ifade edilir. Her etnik grup kendine özgü renkli ve desenli giysilerle güzellik anlayışını gösterir. Örneğin, Maasai kabilesinin kadınları kırmızı ve mavi gibi parlak renklerde geleneksel giysiler giyerler. Bu renkler güç, cesaret ve gururu simgeler. Aynı şekilde Ndebele kadınları renkli ve desenli duvar resimleriyle süslü evlerinde yaşar ve bu desenler güzellik anlayışlarına dair önemli ipuçları verir. Bu renkli geleneksel giysiler aynı zamanda kişinin toplumsal statüsünü, evlilik durumunu ve yaşını belirler. Afrika'daki geleneksel elbiseler, güzelliğin sadece fiziksel değil, kültürel ve ruhsal bir ifade biçimi olduğunu gösterir. Özetleyecek olursak, Afrika'daki güzellik anlayışları, geleneksel ve modern unsurların birleşimiyle şekillenmektedir. Her bir topluluk, güzelliklerini kendilerine özgü ritüeller ve normlarla ifade ederken, batılı etkiler de bu anlayışları dönüştürmüştür. Ancak Afrika'daki güzellik anlayışlarının özüdür. Her biri derin kültürel değerler ve kimliklerle bağlıdır. Bugün Afrika'nın geleneksel güzellik standartlarını keşfederken bu zengin kültürleri ve toplulukları anlamanın ne kadar önemli olduğunu gördük. Güzellik yalnızca dış görünüş değil, aynı zamanda toplumsal değerlerin, tarihsel mirasın ve kültürel kimliğin bir yansımasıdır.